Wolverine sadece bir X-Men değil. O, çizgi roman tarihinin en karanlık geçmişlerinden birine sahip. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş dörtte Incredible Hulk serisinin bir sayısında ortaya çıktı. Üstelik Hulk'un rakibi olarak. Gerçek adı James Howlett. Ama yıllarca hafızasını kaybetmiş şekilde sadece Logan adını kullandı. Çocukken yaşadığı bir travma kim olduğunu unutturmuştu. İskeleti adamantium adlı kırılmaz bir metalle kaplı ama pençeleri zaten vardı. Onlar aslında kemikten yapılma. Wolverine zamanla X-Men'e katıldı, Avengers'a da. Ama en şaşırtıcısı şu, bir dönem Hydra için bile çalıştı. Karanlık tarafa geçtiğinde durdurulamaz bir suikastçıydı. Yaraları anında iyileşiyor. Öyle ki bir çizgi romanda bir nükleer patlamadan sağ çıkmayı başardı. Sadece küllerin içinden yürüyerek çıktı. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ama Wolverine'in en büyük düşmanı, düşmanları değil. O en çok kendisiyle savaşıyor. Bastıramadığı öfkesi onu hem bir kahraman hem de bir canavar yapıyor.